Videomu izleyen herkese merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sosisli sandviç hazırlayacağız. İçerisinde salatası dilediğiniz miktarda turşusuyla birlikte nefis bir lezzet olacak. Mayonezi kasenin içerisine aldım. Hazır garnitür kullandım bu sefer ama arzu ederseniz siz biraz havuç, biraz patates ve biraz bezelye haşlayarak kendi garnitürünüzü kendiniz hazırlayabilirsiniz. Bir kutu kullandım garnitürü. Mayonezi de isterseniz direkt önce garnitürü kaseye alın. Daha sonra üzerine mayonez ekleye ekleye dilediğiniz kıvama gelene kadar mayonez ilavesi yapabilirsiniz. Ben yaklaşık 8 yemek kaşığı kadar mayonez kullandım. Garnitür ve mayonezi iyice karıştırdıktan sonra Amerikan salatam hazır. Onu kenara aldım. Tencerenin içerisine 4 yemek kaşığı zeytinyağı koydum. İsterseniz ayçiçek yağı da koyabilirsiniz. Yağ ısındıktan sonra da domates salçasını ilave edip salçayı yakmadan çok iyi bir şekilde kavuruyorum. Salça iyice kavruldu. Şimdi içerisine 1,5 su bardağı suyunu ilave ediyorum. Ara ara da mutlaka yine karıştırma işlemine devam edin. İçerisinde salça tamamen yok olacak. Tuz ve şekerini de koyduktan sonra kaynamasını bekleyelim suyun. Su kaynamaya başladıktan sonra da 2-3 dakika sosun kaynaması yeterli geliyor. Salçalı sos hazır olduktan sonra sosisleri içerisine ekleyip sosisler pişene kadar orta ateşte pişirme işlemine devam edelim. Sosisler çok fazla şişmesin diye tencerenin kapağını kapatmadan pişirme işlemini yapıyorum. Sosisler pişti. Amerikan salatamız da hazır. Şimdi sandviç ekmeklerini ısıtalım.
İster tavada isterseniz de fırında sandviç ekmeklerini pişirme işlemini yapabilirsiniz. Isınan sandviç ekmeklerini de alarak artık sosisli sandviçimizi hazırlayabiliriz. Sandviç ekmeğin içini sosla ıslattıktan sonra içine dilediğiniz miktarda salatası, kornişon turşu veya sosis, burada sıralama önemli değil. Kornişon turşuyu, sosisi ekleyip sosisli sandviçi servis edebilirsiniz. Sandviçi hazırlarken tek püf noktası sosundaki salçanın çok iyi kavrulması gerekiyor. Tek püf noktası bu. İsterseniz yalnızca turşu ve sosis koyarak da sandviç ekmeğini ıslattıktan sonra servis edebilirsiniz. Ama koyarsanız hem daha lezzetli hem de sandviç daha doyurucu oluyor. Evet, için salatası ve kornişon turşusu ile birlikte hazırladığımız sosisli sandviçimiz hazır. Umuyorum videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve YouTube kanalıma destek olmak için abone olup yanındaki zili tıklamayı lütfen unutmayın. Bir dahaki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla, sevgiyle kalın.